Herkesin bildiği o meşhur sözün aslında hiç söylenmediğini biliyor muydunuz? Fatih Sultan Mehmet'in, henüz 12 yaşındayken babası 2. Murad'a yazdığı iddia edilen o mektup yıllardır anlatılır. Eğer hükümdar sen isen, gel ordunun başına geç. Eğer ben hükümdarsam, o zaman emrediyorum. Gel ve ordunun başına geç. Bu söz, yüzyıllardır tarih kitaplarında, belgesellerde, dizilerde anlatılır. Ama işin ilginç tarafı bu mektubun orijinali yok. Ayrıca, bu ifade olayın yaşandığı döneme ait hiçbir tarihi kaynakta yer almaz. İlk kez, olaydan yaklaşık 200 yıl sonra, Müneccimbaşı Ahmet Dede'nin 17. yüzyılda kaleme aldığı Camiüddüvel adlı eserde karşımıza çıkar. Bu noktada, anlatının tarihsel temeli, uzman tarihçiler tarafından kaynak kritiğine tabi tutulmuştur. Halil İnalcık, bu sözün tarihi gerçekliğe dayanmadığını net biçimde ifade eder. İlber Ortaylı ise, bu tür anlatıları Bizansvari efsaneleştirmeler olarak tanımlar. Bu söz, tarihi kaynaklarla doğrulanamayan ve yalnızca geç dönem metinlerde yer alan bir rivayettir.